Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere 5000 adet bir kafes tavuğu işletmesi kursanız neye mal olur, ne kazanırsınız, bunlardan bahsedeceğiz ve bunların detaylarını anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Sıfırdan bak, binasıyla dahil hepsini anlatacağım veya çadırıyla veya prefabriğiyle, bilginiz olsun. Yine çimendeyiz. 3000'liği çekmiştik. 5000'liği de anlatıverelim dedik ve hemen konuya giriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 300-350 metrekare kapalı bir alana ihtiyacınız var. Bunun ölçüleri var. Kaç katlı kafes yapacağınıza göre bunu çokça soruyorsunuz arkadaşlar. Yapacağımız işe göre size bilgisini veriyoruz o yüzden. Yine burada da hatırlatmış olayım. Aşağıda ben bir WhatsApp hattı bırakıyorum. Bu WhatsApp hattına soru sorarsanız size muhakkak cevap verilecek ama hemen o an cevap verilemeyebiliyor. Çünkü hepimiz sahadayız. Birçok arkadaşım sahada çalışıyor ama muhakkak geri dönüş sağlanacak. Oradan soru sorarsanız cevaplarını alabilirsiniz diyorum ve 5000'lik kafesi çadırda yaparsanız arkadaşlar, çadır sistemi, kurulumu, kafes sistemi, efendime söyleyeyim tavukları hepsi beraber çadır olursa 5 milyon, prefabrik yapmaya kalkarsanız da prefabrikte 6 milyon lira bir maliyetiniz olur. Bu bizim istediğimiz ölçülerde, istediğimiz ebatlarda, istediğimiz özelliklerdeki işin rakamıdır arkadaşlar. Onu da bilgi olarak vereyim. Hani bu videolarda anlattığım gördüğünüz şeyler. Şimdi burada benim bir zemin betonu maliyetim, bir elektrik işlerim, bir tane su depom ve bu işçilerin yeme içme konaklaması olacağı için bu işlemler boyunca cebimden de 1 milyon lira gibi bir rakamın çıkacağını da unutmayalım. Bunu da hazırlıklı bulunduralım. Yani ben bunu çadır yaparsam 5 değil 6, prefabrik yaparsam 6 değil 7 milyon lira bir paraya ihtiyacım var. Bir de döneceğiz. Ne yapacağız? Tabii ki ilk 60 günkü maliyetlerimizi de ele alacağız. Bu ilk 60 günde benim bir viyol maliyetim var. Veteriner maliyetim var. Yem maliyetim var. Yer kira ise kira maliyetim var ve görmediğim diğer maliyetler var. Yine 5000'lik işletmeye de arkadaşlar eleman çalıştırmıyorum. Yani ben çalıştırmıyorum, öyle söyleyeyim. İşletmelerde gördüğünüz 6-7 tane arkası arkasıya video yayınladım. Burada herkes işini kendi yapıyordu. Kendi pazarlıyordu. Ha 5000'likte daha çok toptana çalışıyordu. Daha az perakendeye çalışıyordu. Ayrı mesele ama eleman çalıştırmıyordu arkadaşlar. 10.000 ve üzerinde tabii ki ihtiyacımız oluyor. Dolayısıyla 30 bin lira viyol, 20 bin lira veteriner, 0.11 gram çarpı 19 çarpı 5000 çarpı 60 günden 650 bin lira bir yem maliyeti, 80 bin lira 2 aylık kira maliyeti, 20 bin lira da diğer görmediğim maliyetleri topladığımda toplamasa bile aşağı yukarı 1 milyon lira gibi bir rakama daha ihtiyacım olacak ilk 60 günde. Yumurtayı da sattığım zaman bu ilk 60 gündeki yumurtaları ne olur? 500 bin lirası bana geri gelir. Dolayısıyla 500 bin lira daha ihtiyacım var. Yani ben bunu çadırda yapsam 6,5, prefabrik yapsam 7,5 milyon lira ilk giriş sermayesine ihtiyacım var. Şimdi döneceğiz. Ne yapacağız? Biz 5000'lik bir işletmede ne kazanıyoruzun hesabını yapmaya. Benim aylık sabit giderlerim, viyolüm, veterinerim arkadaşlar, kiram ve diğer masraflarımı topladığımda 15, 25, 65, 85, 80, 90 bin lira gibi bir aylık masrafım var. Onun haricinde yem masrafım var tabii ki. Nedir? 110 gram yem 19 lira, 5000 hayvan 30 günden 330 bin lira gibi bir masrafım var. Yani 400-410 bin lira, 420 lira gibi aylık giderlerim olacak sabit. Bu işletmede hayvanları besledim. Elektriğini, suyunu, vızırını, cıvırını hepsini hallettim. Dolayısıyla burada benim kazanç durumum ne olacak? Arkadaşlar ben 5000'likte tamamını özür dilerim, tamamını toptanmış gibi hesabını yapıyorum burada. Çünkü sizin belki o yumurtalardan bir kısmını perakende verme şansınız olmayabilir. Ben işi kendim yapıyorum. 2 saat benim için çok uzun bir süre işletmede geçirdiğim. Geri kalan 22 saatte sadece toptan satacağım diyebilirsiniz. Dolayısıyla burada da 150 lira ortalama bir toptan fiyatımız var. 30 günde kazanımımız 675 bin lira bir kazanımımız var. 410, 420, 400 bin lira bir giderimiz vardı. 260, 270, 250, 280. İş durumuna göre biraz perakende yapsanız 300 bin lira yani işin Türkçesi. Bir kazanımız olur 5000'lik de. Bana çokça sormuşsunuz YouTube videosunda her işletmenin her birinde maliyet ne kadar, maliyet ne kadar diye. Ben bu işletmelerin daha önce maliyetleriyle ilgili videolar çektim. Bu işletmelerden sonra da böyle 3000, 5000, 8000, 10.000 gibi maliyet videoları çekeceğim için bunu sona bıraktım. O işletmenin başarı hikayesini dinleyin diye. Bir tanesi uzman çavuşmuş. Adam 10 sene çalıştıktan sonra bu işe geçmiş. Rahatlığını anlatıyor. Bir tanesi tır şoförüymüş. Yollarda geçiyormuş ömrü. İşletmesini kurmuş. Şu anda 2 saatte bu parayı kazanıyorum diyor. Onu anlatmış olduk. Bir tanesi Antalya'da otogalericiymiş. Ciddi bir ticarethanesi varmış. Gelmiş bu işe dönmüş. Bu işi yapmaya başlamış. Bir tanesi meslektaşımmış. Toplanmışlar ailecek 8 binlik bir işletme yapıyorlarmış gibi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu işe eğilim gösterirseniz, bu işin pazarlamasını doğru yaparsanız, bu işte her önüne gelene kulak verip değil de doğru bilgiyi yaparsanız arkadaşlar para kazanırsınız. Ama tabii her işte olduğu gibi şu var, çokça duyuyorum. Bir kısım var diyor abi diyor sakın girme, bir kısım var diyor zengin olursun. Arkadaşlar ne bunu ne bunu dinleyin. Öncelikle kendi işinizin fizibilitesini oturup kendiniz düşünün. Sonra da doğru işlerle, doğru insanlarla bu işi yapmaya çalışın diyorum. Ama bugün geldiğimiz noktada 5000'lik bir işletmenin aşağı yukarı 250 ila 300 bin lira arasında kazanımını görüyorsunuz. Bu da şu demek, eğer her şeyi sıfırdan yaparsanız arkadaşlar, her şeyi bir dönem demektir bu. Binasıdır vesairesidir ama sadece tavuklarla olursa ne olacağını oturup kendi masraflarınızı, kendi maliyetlerinizi hesaplayabilirsiniz diyorum.
Yine hangi konuda video çekmemi isterseniz aşağıda yorumlarda yazın diyorum. Evet, 10 binliği de yapacağız. Gezen tavukları yapacağız ama gezen tavukları işletme ziyaretlerimde. Yani bundan yaklaşık herhalde videolar sıralı gelebilir ama bir ay sonra falan diyeyim ben size. Gelecek tek tek anlatacağım size. Yine prefabriğinden çadırına kadar. Orada aynı zamanda maliyet videoları da çekeceğim güncel haliyle. Onları da anlatacağım ama hangi konuda video çekmeyi isterseniz lütfen aşağıda yorumlarda yazın diyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa WhatsApp'ta soru olarak yazın diyorum. O WhatsApp hattı arama hattı değildir, boşuna aramayın. Biz sizi gerekirse geri arıyoruz diyorum ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.